E, toplantı açıyorum. Yeterli çoğunluk vardır. Birinci madde önceki birleşim tutanak özeti. Tutanak özeti ile ilgili söz buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak söz almış bulunmaktayım. Dünkü oturum tutanağının yetmiş beş, yetmiş altı, seksen iki, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz zinci maddelerine muhalefet, muhalefet şerhi e, sunduğumuzdan dolayı kayıtlara oy çokluğu olarak geçmesini talep ederiz.
Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi grubunun yetmiş beş, yetmiş altı, seksen iki, seksen AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin sözü geçen maddeler yetmiş beş, yetmiş altı, seksen iki, seksen altı, seksen yedi, seksen sekizinci maddeleri oy çokluğuyla olarak değiştirilerek tutanak özetine geçmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde iki, mülkiyetimize ait Çankaya ilçesi Dikmen Mahallesi iki yüz yirmi dokuz bin iki yüz kırk yedi bir, yirmi dokuz bin iki yüz kırk sekize bir, seksen bin beş yüz ona iki, seksen bin beş yüz on üç bir ve iki, iki yüz yirmi dokuz bin iki yüz elli dokuza bir, yirmi dokuz bin iki yüz altmışa bir parsellerde bulunan taşınmazların kat karşılığı sınırlı aynı hak tesisi tramp edilmesi veya satılarak değerle-, değerlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da pazartesi günü görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde üç, Çankaya ilçesi Dikmen Vadisi. Birinci kısımda bir bölü beş binlik ve bir bölü bin ölçekli imar plan değişikliğine yapılan itirazlara ile ilişkin başkanlık yazısı. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde dört, Çankaya ilçesi Balgat Mahallesi on üç bin iki yüz kırk iki ada on iki parselde bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine yapılan itirazlara ilişkin başkanlık yazısı. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde beş, Yeni Mahalle ilçesi Orman Çiftliği Mahallesi dokuz bin dokuz yüz elli sekiz bir ve iki, iki bin doksan altı yirmi bir ve iki bin doksan beş otuz dokuz ada parsellerde bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Değişikliğine ilişkin başkanlık yazısı İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde altı kardeş şehirlerle yapılacak organiz-, organizasyonların araştırılmasına ilişkin A B ve Dış İlişkiler Komisyon raporu. Komisyon raporunun yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar madde numaralarıyla okuyorum. Madde yedi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde sekiz oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde dokuz oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde on bir oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun. Buyurun. Basın düğmeye. Düğüm. Buyurun. Mikrofonu bir daha basar mısınız? Aslında açık ama ses gelmiyor. Bir daha basın. E, yan taraftan çarpın isterseniz. Orada bir sıkıntı var galiba. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, gündemin yüz beşinci maddesi Bala ilçesi Kesikköprü Barajı ve çevresinin mesire alanı olarak düzenlenerek turizme kazandırılması.
Şirin Hanım, o yirmi üçüncü maddeymiş. Yani siz isterseniz oraya gelince olur mu?
Öyle mi? Neden burada geldi? Yanlış mı gördüm başkanım? yirmi üç, okey, tamam.
yirmi üçmüş. O zaman söz alın isterseniz.
Tamam, peki, okey.
on birinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
on dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirminci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi birinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi üçüncü madde buyurun Şirin Hanım.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, gündemin yüz beşinci maddesi Bala ilçesi Kesikköprü Barajı'nın çevresinin mesire alanı olarak düzenlenerek turizme kazandırılmasına ilişkin önerge veren AK Parti Büyükşehir Meclis Üyesi Hasan Sefan Güngör'e teşekkür ediyorum. Kesikköprü, Bala'ya bağlı, bağlı Ankara'ya yüz kilometre uzaklıkta, içinden Ankara'nın içme suyunu besleyen Kızılırmak'ın geçtiği, üst kısmında Kesikköprü Barajı ve Kesikköprü Gölü'nün olduğu ulaşımı kolay bir mahalledir. Göl içinde pullu sazan, yayın balığı, tatlı su kefali, gümüş balığı, kadife balığı ve kerevit olmak üzere birçok balık türü barınmaktadır. Şu an atıl ve bakımsız olan göl kenarında Ankara Belediyesi'ne bağlı gençlik kampı da bulunmaktadır. Göl kenarında yapılacak olan düzenlemeler sonrasında karavan ve çadır turizmi gibi etkinliklere ilave piknik alanlarının Ankara turizmine kazandırılması hizmete aç Kesikköprü ve bölge halkını çok sevindirecektir. D S İ ve Bala Belediyesi paydaşlarının da Ankara Büyük Büyükşehir Meclisi'nde oy birliğiyle alınan çevre düzenlemesi kararına Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yardımcı olması gerekmektedir. Teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Biz teşekkür ederiz. yirmi üçüncü madde geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz birinci madde oylarınıza sunuyorum.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz tamamlanmıştır. Buyurun. Tamam, buyurun. Gündemi tamamladık arkadaşlar. Gündem dışı buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen gün Büyükşehir Belediyesi'nin bir açıklaması oldu. İvedik'ten Yakacık'a, İvedik'i Yakacık'a bağlayan üst geçit köprüsünün yapılacağıyla ilgili bir açıklaması oldu. Daha önce zaten biz bu, konuyla, bu konuyla ilgili bir önerge vermiştik. Önerge gereğince çalışmanın bugüne planlanmasını önemsiyoruz, teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili çalışmaların behemahal yapılmasını arzu ediyoruz. Bununla beraber işte yukarıdaki Bağlum'un üstünden geçen yolun da diğer çalışmaların da bir şekilde planlanıp yapılmasını arzu ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Bağlumla ilgili çok defaten açıklamalarınız oldu. O konuyla ilgili arkadaşlar herhalde gerekli değerlendirmeleri yapıyorlardır. Ar- Buyurun.
Bu Bağlum'la ilgili konu biliyorsunuz ihaleye çıkmıştı başkanım.
Evet.
Ama bu tasarruf genelgeleri doğrultusunda Kamu İhale Kurumu tarafından döndü tekrar. Şu an ayrı bir çalışma daha yapılıyor.
Peki, teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın saat on birde toplanmak üzere birleşimi kapatıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.